Herkese selam arkadaşlar. Ben Navy Gamer, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Red Dead Redemption 2 online'dayız arkadaşlar. Uzun bir süre yayın yapamadım, kayıt atamadım, canlı yayınlar yapamadık filan. Bir taşınma evresi vardı. Çok şükür taşındık, her şeyi hallettik. Artık bundan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar sizlere. Bu süre zarfı içerisinde Quick Draw 3. seri gelmişti arkadaşlar. Bu 3. seriyi biz yayınlayamadık çünkü o süreye denk geldi. O taşınma evresine filan denk geldi. Taşınma zamanına denk geldi. Ondan dolayı yayınlayamamıştık arkadaşlar. Sadece Quick Draw seri 3 gelmişti. Bu seri 4 Ekim'de bitiyor. 4 Ekim'e kadar yapmanız lazım. 4 Ekim'de bitiyor. Ne gelmiş ne gitmiş bir böyle bir inceledim. Herhangi bir şey, yeni gelen bir şey yok oyun arkadaşlar. Bunun haricinde yok. Hemen açtık, daha almadım. Şimdi burada sizlerle birlikte alacağım. Şu üst tarafta görmüş olduklarınız, şu görmüş olduğunuz, bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Gold vermeden alabileceğiniz itemlardır. Hemen şöyle aşağıdan hızlı ve seri bir şekilde başlayalım. Burada %15 roll XP'si diyor arkadaşlar. Burada wrap gelmiş arkadaşlar. Bunlar zaten sürekli geliyor. Değiştirip değiştirip veriyorlar arkadaşlar. Stable diyor. Buradaki stable'da ahırdan boş bir yer satın alabiliyorsunuz bununla. Burada bir emoji gelmiş arkadaşlar. Burada Bolt Action Rifle'a wrap gelmiş. Yanılmıyorsam rifle'lara wrap gelmiş bu sefer. Şurada bir ceket veriyor arkadaşlar. Burada One Horn Buckle vermiş. 3 gold veriyor. Missouri Fox Trotter, Turkoman ve Mustang atlarında %50. Evet, %50 bilet, %50 indirimle alabileceğiniz bir bilet veriyor. Şurada pose ile ilgili bir poz vermiş. 4 gold veriyor. Burada Elephant Rifle fil silahına bir wrap gelmiş arkadaşlar. Şuraya bir gözlük, işte bandana tarzı bir şey gelmiş. Burada tekrar atlara bıyık falan var. Springfield Rifle'a bir wrap gelmiş burada. 3 gold veriyor. Wilderness wrap vermiş burada. Evet. Boyuna wrap veriyor. Evet. Burada bir buckle vermiş. Buckle'lar güzel. 4 gold veriyor. Burada da bu bitkilerle hazırlayabileceğiniz bir craft yapabileceğiniz bitki çeşidi vermişti. 3-4 tane, 5 tane, kaç tane ise. Rolling Block Rifle'a bir wrap. Evet, burada da arkadaşlar 1996 yılında Mahsun Kırmızıgül'e ait olan bir saç stili gelmiş oyuna. Bu güzel abi. Bunu <laughs> yapabilirsiniz açıkçası. Bu nedir abi ya? Ben beğenmedim. Vallahi beğenmedim abi bunu. Burada bir şey gelmiş. Emoji veriyor. 3 gold'u veriyor. Burada bir roll XP'si atamış. Bitti zaten. Şu eldiveni çok beğendim. Biz bunu daha önce görüntüleri sızdırılmıştı. Bunu ben paylaşmıştım daha önce. Bu güzel abi. Bak ben bunu beğendim. Carcano'ya bir wrap gelmiş. 4 gold'u geri veriyor.
Burada atlarla ilgili zaten biliyorsunuz bıyık mıyık kuyruğuna filan şey yapabiliyoruz. Google Maske gelmiş bandana tarzında. Bu da güzel aslında, alınabilir. 4 gold'u veriyor. Burada bir vest vermiş ve bir tane de bıçak vermiş arkadaşlar. Bunun haricinde de başka bir şey yok. Ben bunu buradan 25 gold sallayıp alıyorum arkadaşlar. Huzurunuzda almış bulunmaktayım. Arkadaşlar dediğim gibi oyunda pek şu anda herhangi bir yeni içerik yok. Yani gelen bunlar arkadaşlar. Herhangi bir yeni gelen bir şey yok. Bilginiz olsun. Tabii ki Red'i oynayacağız. Oynamaya devam edeceğiz. Red'e yer vereceğiz. Yeni çıkan oyunlar var arkadaşlar. O yeni çıkan oyunları canlı yayında Twitch'te oynayacağız arkadaşlar. Özellikle FIFA 2022 büyük ihtimalle oynayabilirim. Öyle görünüyor. Ben çünkü PES oynadığım için FIFA'ya biraz bana ters geliyor yani. Öyle söyleyeyim ama oyunu beğendim. Oyun güzel. Onun haricinde arkadaşlar tabii ki Red'le ilgili paylaşımlarım az evvel de söylediğim gibi devam edecek. Paylaşacağız. Ama tek istediğimiz Rockstar'ın şu oyunu artık daha güzel içerikleri getirmesi, bizi daha oyuna daha çok bağlayan içeriklerin gelmesi temennimizdir. İnşallah gelecektir. Yani biz halen ümidi kesmedik. Anlatacaklarım şu an bu PES'le ilgili bu kadar. Oyun içerisinde birkaç tane bug var arkadaşlar. Ben şöyle söyleyeyim. Bir tane arkadaşım bana söyledi. O bug'ları böyle video haline getirip sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Sanırım çoğu kişi bilmiyor o bug'ları. O bug'ların ne olduğunu bilmiyor. Ben şu anda spoiler da vermek istemiyorum sizlere buradan ama birkaç gün içerisinde ben onları da paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Anlatacaklarım Red Dead Redemption ile ilgili bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Videoyu beğenmeyi, altına da bir yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.